Hata yapıyorsunuz validem. Osman abim değil ben çıkmalıydım tahta.
Allah nasip ederse bir gün sen de çıkarsın Mehmet'im. Zira artık veliaht sensin. Lakin şimdi bunları konuşmanın sırası değil.
Bence tam sırası. Ya aynı şeyleri tekrar yaşarsak?
Osman abim bizi öldürecek mi?
Osman abim bizi sever. Zinhar yapmaz. Değil mi validem?
Öyle Murad'ım. Osman abinizden zinhar şüphe etmeyin. O sizin emniyetiniz için ne lazımsa yapar.
Kubbe Veziri Ali Paşa! Rumeli Kazaskeriniz Taşköprülüzade Mehmet Kemalettin Efendi!
Artık şehzadelik sona erdi aslanım. Bundan böyle yedi iklimin ve Osmanlı mülkünün padişahısın. Mesuliyetin ağır. Ben her daim yanındayım.
Sağ olun validem. Varlığınız bana her daim güç verir. Eksik olmayın. Lakin aklımı kurcalayan bir mesele var.
Hayır olsun.
İşittim ki Ekber ve Erşet Şehzade'nin tahta geçmesini tavsiye eden fermanı hünkâr babam değil, siz yazmışsınız. Doğru mu bu?
Nereden çıktı bu şimdi? Kim söyledi?
Kimin söylediği mühim değil. Siz sualime cevap verin. Siz mi yazdınız?
Hepinizin iyiliği için mecburdum aslanım.
Benden çok kardeşlerimin iyiliği için.
Onlara kıyacağımı düşündünüz değil mi?
Bu konuyu seninle konuştuk.
3 ay validem. Tam 3 ay bir hayvan gibi kapatıldık. Ve dün az daha canımızdan oluyorduk. Ben ve kardeşlerim yaptığınız hatanın bedelini ödedik. Şimdi sıra sizde.
Anlamadım, ne bedeli?
Saray-ı Hümayun'a dönmenize müsaadem yok validem. Eski sarayda kalmaya devam edeceksiniz.
Osman'ım sen neler diyorsun? 3 aydır tahta çıkman için canımı dişime takan ben değil miyim? Sana güvenmesem, inanmasam, seni sevmesem yapar mıyım hiç?
Beni üzen esas bu işte. Hakkım olanı almak için başkalarının insafına terk edilmek. Siz bana gerçekten güvenseydiniz, kardeşlerime zinhar kıymayacağımı bilirdiniz.
Allah kalbimi biliyor Osman'ım. Senden bir anda hiç şüphe duymadım. Ve zinhar senin aleyhine bir şey yapmadım. Ben belki 100 sene sonrası için bir karar verdim.
Kardeş katlinin son bulmasını mı istiyordunuz? Bana gelecektiniz. Nizamın değişmesini mi istiyordunuz? Bana söyleyecektiniz. Bir sözünüz yeterdi. Her şeyi yapardım sizin için. Dünyaları sererdim önünüze. Lakin siz sahte bir ferman yazmayı tercih ettiniz.
Osman.
Kardeşlerim bu sarayda hür ve emniyet içinde yaşayacaklar. Siz de bazı vakitler onları görmeye gelebilirsiniz.
Osman fermanı benim yazdığımı öğrenmiş. Bir tek sen biliyordun. Neden söyledin Cennet?
Zinhar sultanım. Allah canımı alsın ben bir şey söylemedim hünkârımıza.
Demek ki çeneni sıkı tutmayıp konuşmuşsun bir yerlerde. Yoksa nereden bilecek oğlum?
Belli ki siz bir suçlu arıyorsunuz. Lakin o ben değilim.
Ben miyim? Bütün kabahat benim mi?
Sultanım, günah da hata da biz kulların boynuna. Keşke hünkârımız daha evvel tahta çıksaydı da bütün bunları yaşamasaydık.
Sabret Kösem. Dibi yosun tutan denizlerle ilgilenme. Sen dağları seyret. Yenilsen de özlemine aldırma. Kalbindeki o uçsuz bucaksız sevgiyi hisset. Gönlüne yayılan gecenin matemine aldırma. Sen ay ışığını seyret. Sabret Kösem. Her şeye muktedir olamazsın. Bugün seni anlamamış olsalar da bir gün anlayacaklar elbet. Sen o günü bekle. Evlatlarından ayrı aldığın her nefes bir hançer gibi batsa da kalbine, aldırma. Sen onlara kavuşacağın günü bekle. Sabret Kösem.
Yüzünü Rabbine dön. Rabbinin sana emaneti olan kadınlara, çocuklara dön. Yoksul insanlara dön. Onların yaralarını sarmakla iyileş. Sabret Kösem. Et ki her şey hissettiğin kadar derin ve ebedi olsun. Et ki her şey gönlünce olsun.
Sultanım, imaretiniz meskun ahaliye yıllardır muntazaman yardım ediyor, ihtiyaçlarını karşılıyor. Payitahtın en yoksul mahallelerinden biri de burası. Lakin hepsine yetişmek pek güç.
Hayırlı akşamlar. Misafir kabul ediyor musunuz?
Sultanım, Kösem Sultanım, siz.
Ya ne bakıyorsun öyle? Alsana içeri. Buyurun sultanım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sultanım kusurumuzu bağışlayın. Ev hali, soframız size layık değil.
Var ise bir tas çorbanızı içerim.
Olmaz mı sultanım? Haydi hatun, hazret.
Senin adın ne delikanlı?
İbrahim.
İbrahim. En küçük oğlumun ismi. Derslerin nasıl? Memnun musun mektebinden, hocalarından?
Gönderemedik ki sultanım. Vaziyetimiz iyi değil. Elde yok, avuçta yok.
Hatun sultanımız gelmiş. Edilecek laf mı bu?
Bırak efendi konuşsun. Derdini söylemeyen derman bulamaz.
Borç harç içindeyiz sultanım. Kazandığımız para alacaklılara gidiyor. Yiyecek içecek şöyle bir yana dursun. Çoğu vakit yakacak odun dahi bulamıyoruz.
Eliniz ayağınız tutuyor. Aslan gibi oğlunuz var. Allah başka dert vermesin. Meleki, borçlar ödensin. Kışlık erzak, odun ne lazımsa temin edilsin. İbrahim de Sıbyan Mektebi'ne yazdırılacak. Tüm masrafları bana ait.
Yaşasın, mektebe gideceğim.
Sultanım, vallahi Hızır gibi yetiştiniz. Kösem Sultan geceleri tebdil halde dolaşır, ahalinin derdine derman olur derlerdi de inanmazdım. Doğruymuş meğer. Allah ne muradınız varsa versin. Allah sizi başımızdan eksik etmesin sultanım.
Ziyaretinizle bizi mutlu ettiniz sultanım. Hanemize şeref verdiniz.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin sultanım. Yine bekleriz.
Sultanım, Kösem Sultanım. Buyurun, bizim de bir kahvemizi için.
Geç oldu sultanım. Dönsek iyi olacak. İskender.
Sultanım bize de gelin, hanemize şeref verin.
Ne oldu sultanım? Kimdi o? İskender'i gördüm. Nasıl? Bu mümkün değil. İskender öldü. Benzettiniz herhalde.
Sultanım. Hayırdır inşallah.
Hayır mı şer mi sen söyleyeceksin paşam. İçimdeki şüpheyi dindir ki uykularım bölünmesin. Bu akşam tebdil vaziyette ev ziyaretlerim oldu. Kalabalığın arasında İskender'i gördüm sanki. Yaşıyor olabilir mi?
Bu mümkün değil sultanım. Ben idamında bizzat bulundum. Benzetmişsinizdir.
Belki de öyle, bilemiyorum. Bir an gördüm sandım. Peşinden gittim, karanlıkta kayboldu. Peki o değilse kimdi? Neden kaçtı?
Hay Allah. İçiniz rahat edecekse ben tetkik ettireyim. Kimmiş? Neden sizden kaçmış öğrenelim.
İyi olur. Safiye Sultan rahat durmuyor. Halime Sultan'la birlik oldular.
Onların işidir sultanım. Onların işidir. Sizi tedirgin etmek isterler.
Hayırdır Kösem? Gece vakti ne işin var burada?
Kötü bir şey yok sultanım. Vakfımla alakalı bir hususta paşamıza danışmak istedim. Hayırlı akşamlar.
Ne derdi varmış Kösem'in?
Dedikleri gibi vakıf hakkında bir şey danışmak istemişler.
Karşınızda artık Has Odabaşı İskender değil, bir şehzade var. Haddinizi bilin. Hanedan dediğiniz benim.
Aslanım,
Validem.
seni burada görmek ne büyük saadet. Epeydir gelmemiştin ziyaretime.
Malum devlet işleri. Vakit bulamadım. Afiyettesiniz inşallah.
Hamdolsun. Seni gördüm daha iyi oldum.
Size güzel bir haberim var. Gözdem Melek Sima dün gece doğurdu. Bir şehzadem oldu.
Demek bir şehzademiz daha oldu. Nasıl sevindim bilemezsin. Hanedanımız büyüyor. Sağ ol. Demek evladına Lalan Ömer Efendi'nin adını verdin.
Lalam'dan hoşlanmadığınızın farkındayım. Lakin bende yeri farklıdır.
Lalan'dır. Kıymet vereceksin elbet. Lakin kapı halkına fazla yüz vermek olmaz. Kibri artar. Saltanatına gölge düşürür maazallah.
Merak etmeyin validem. Kimse saltanatıma gölge düşüremez. Kim buna cüret ederse elimle verdiğimi kılıcımla alırım.
Âlâ.
Sizinle konuşmak istediğim bir husus daha var. Fikrinizi öğrenmek istiyorum. Malumunuz üzere baharda sefere çıkacağım. Kardeşim Mehmet de benimle gelsin isterim. Siz ne dersiniz?
Aslanım tabii sen en doğrusunu bilirsin. Lakin ben senin dahi sefere çıkmanı istemezken ne diyeyim? Daha erken. Aceleye lüzum yok.
Size kalsa hep erken. Gözünüzde hala küçük bir çocuğum değil mi?
Çocuk değilsin elbet. Artık cihan padişahısın. Elimde değil. Valideniz olarak evlatlarım için endişeleniyorum. Gel.
Sultanım, arabanız hazır. Arzu ederseniz çıkabiliriz. Paşalarımız sizi bekliyorlar.
Ne dediysek olmadı sultanım. Hünkârımızı sefer kararından döndüremedik.
Sultan Osman muhakkak payitahtta kalmalı Halil Paşa. Şimdiden hünkârımızın tahtının dört bir tarafını çakallar sarmış vaziyette. Payitahttan ayrılmasını bekliyorlar.
Kimden bahsediyorsunuz sultanım?
Safiye Sultan'la Halime Sultan. İşbirliği içindeler. Yeniden kardeş katlini getirmek istiyorlar. Maksatları belli. Önce evlatlarımı, sonra beni ortadan kaldırmak.
Buna asla müsaade etmeyiz sultanım. Tek bir şehzademizin bile katline tahammülümüz yoktur.
Etmeyiz elbet. Lakin Lalası Ömer Efendi her fırsatta hünkârımızı bize karşı kışkırtıyor. Şimdi bir de şehzadesi olmuşken kardeş katline zorlayacak.
Nizam değişti artık sultanım. Fetvam olmadan şehzadelere zinhar kıyılamaz.
Destur! Sultan Osman Han Hazretleri!
Derhal izahat verin. Siz ne cüretle benim irademi hiçe sayıp gizlice divan kurarsınız? Sizin haddinize mi benim verdiğim kararı sorgulamak?
Beni hünkârımızla yalnız bırak.
Madem böyle hizip kurup gizlice divan eylersiniz, benim divanımda yeriniz yok. Güzelce Ali Paşa, seni vezir-i azamlıktan azlettim.
Benim bir günahım yok hünkârım. Hata yapıyorsunuz.
Gafil, sen benimle nasıl böyle konuşursun? Benimle gelin sultanım. Herkes sizin aleyhinizle konuşurken ben sizi müdafaa ettim. Validem bana ihanet etmez dedim. Lakin yanılmışım.
Ben asla senin aleyhinde bir şey yapmadım Osman'ım. Benden nasıl şüphe edersin? Ben sadece senin iktidarını korumaya çalışıyorum.
Siz beni kimden koruyorsunuz ha?
Herkesten. Gördüğün, görmediğin bütün hainlerden. Bizi birbirimize düşürüp senin tahtına göz dikenlerden. Evlatlarımın başı hakkı için yemin ederim ki ben sana ihanet etmedim. Etmem.
Gidin ve evlatlarınızla son bir kez vedalaşın. Zira bundan böyle görüşmenizi yasaklıyorum.
Niye toplandık abi?
Bilmiyorum Murat. Senin haberin var mı Eycan Kalfa?
Evlatlarım, benim sebebi mevcudum. Bir müddet sizi göremeyeceğim.
Ayşe, Mehmet kardeşlerini size emanet.
Ne demek oluyor bu validem? Bir yere mi gidiyorsunuz?
Hünkâr abiniz saraya girmemi yasakladı. Lakin telaş etmeyin. Kısa bir müddet bu böyle.
Nasıl yapar bunu? Neden? Ne oldu ki?
Anlatacağım.
Bırakacak mısınız bizi valide? Bir daha göremeyecek miyiz sizi?
Ben sizi hiç bırakır mıyım Murat? Size söz veriyorum. Uzun sürmeyecek bu ayrılık.
Gördünüz işte validem. Kıymetli oğlunuz bir kez daha yüz çevirdi size. Önce eski saraya yolladı, şimdi de temelli ayırdı bizden.
Size o gün söyledim. Yalvardım. Tahta ben çıkmalıydım. İşte o vakit bunların hiçbiri yaşanmazdı.
Hünkâr abinizi zinhar suçlamayın. Onun bir günahı yok. Bu düşmanlarımızın fitnesi. Onu bize karşı doldurdular.
Hala nasıl onu müdafaa edersiniz validem? Yeter artık, görün hakikati. O sizden de bizden de çoktan vazgeçti.
Mehmet, zinhar abinle karşı karşıya gelme. Sükunetini koru. İtaat et. İnşallah lüzum olmaz. Eğer acil bir vaziyet hasıl olursa Ayşe seni saraydan nasıl çıkaracağını biliyor.
Mısır'a sürgün edildim sultanım. Saraydan ayrılıyorum. Üzerinizde hakkım varsa helal olsun. Siz de hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Lakin sana veda etmiyorum. Nasılsa bir gün geri döneceksin.
Ben dönmesem de olur sultanım. Yeter ki siz ve şehzadelerimiz iyi olun. Benim tek temennim bu.
Selametle git Hacı Ağa.
Siz hiç merak etmeyin sultanım. Ben buradayken şehzadelerimize hiçbir zarar gelmeyecek.